Hiç şöyle bir durup kendinize sordunuz mu? Ben neden böyleyim? Yani beni ben yapan bu karmaşık, bu eşsiz yapı tam olarak nereden geliyor? Gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim. Evet, bu soru tam size göre. Sizi siz yapan ne? İşte bu sorunun cevapları gelişim psikolojisi dediğimiz büyüleyici bir alanda saklı. Ve şimdi o kapıyı aralıyoruz. Gelişim psikolojisi en basit tanımıyla değişimin bilimidir. Ama bize öğrettiği ilk ve belki de en şaşırtıcı şey ne biliyor musunuz? Gelişim öyle sadece çocuklukta yaşanan bir macera falan değil. Bakın, psikoloji alanında resmen bir devrim yaşandı. Eskiden şöyle düşünülürdü. Büyürsün, yetişkin olursun ve gelişim orada biter. Nokta. Ama artık biliyoruz ki bu kocaman bir yanılgı. Aslında gelişim, anne karnından son nefese kadar devam eden kesintisiz, dinamik bir yolculuk. İşte bu fikir oyunu tamamen değiştirdi. Şimdi de psikolojinin tam kalbindeki o temel tartışmalara, bu alanı sürekli ileri taşıyan o devasa sorulara bir bakalım. Ve işte karşınızda o meşhur soru. Bizi genlerimiz mi şekillendirir yoksa çevremiz mi? Yani kalıtım mı, çevre mi? Modern psikolojinin buna cevabı çok net. Bu bir ya o ya bu sorusu değil. Şöyle düşünün, genlerimiz potansiyelimizin sınırlarını çizen bir çerçeve gibi. Çevremiz ise o çerçevenin içini ne kadar doldurabildiğimizi belirliyor. Yani bu ikisi hayat boyu birbiriyle dans ediyor. Peki bu değişim nasıl oluyor? Yavaş yavaş pürüzsüz bir rampa çıkarcasına mı yoksa belirgin basamakları olan bir merdiven gibi aniden mi? İşte bu psikolojideki bir diğer büyük tartışma. Bazı uzmanlar gelişimin yavaş ve sürekli olduğunu savunuyor, diğerleri ise hayatımızın birbirinden net şekilde ayrılan aşamalara, yani basamaklara ayrıldığını düşünüyor. Tamam, kalıtım dedik, çevre dedik ama hikayede genellikle gözden kaçan, çok gizemli ama bir o kadar da güçlü üçüncü bir faktör daha var. Peki, bu yapbozun hayati önemdeki eksik parçası ne olabilir sizce? İşte o eksik parça. Ne zaman doğduğunuz. Evet, yanlış duymadınız. İçinde büyüdüğünüz o tarihsel dönem, kimliğinizin görünmez ama en güçlü mimarlarından biri. Psikologlar buna bölük etkisi adını veriyor. Bölük derken kabaca aynı zaman diliminde doğmuş insan grubundan, yani sizin kuşağınızdan bahsediyoruz. Sizin neslinizin birlikte yaşadığı olaylar, paylaştığı deneyimler, bütün bunlar değerlerinizi ve dünyaya bakışınızı sandığınızdan çok daha derinden etkiliyor. Gelin bu soyut kavramı biraz somutlaştıralım. Düşünün, 1930'larda 20 yaşında olmak, ekonomik buhranın getirdiği zorluklarla boğuşmak demekti. 1969'da 20 yaşında olmaksa, insanlığın aya ayak basışını izleyip inanılmaz bir teknolojik iyimserlik hissetmek demekti. 1990'larda 20'li yaşlardaysanız, internetin yükselişiyle tamamen yeni bir dünyaya, küresel bir köye adım atıyordunuz. Gördüğünüz gibi yaşınız aynı kalsa bile içinde bulunduğunuz tarihsel dönem her şeyi değiştiriyor.
İyi ama bilim insanları bütün bu bilgileri nasıl elde ediyor? İnsanları bir ömür boyu incelemek için kullandıkları o zekice yöntemlere, yani araç çantalarına şöyle bir göz atalım. Şöyle düşünelim. Kesitsel yöntem, farklı yaş gruplarından insanların aynı anda bir fotoğrafını çekmek gibi. Çok hızlı sonuç verir ama bazen yanıltıcı olabilir. Boylamsal yöntemse aynı insanların yıllar boyunca ev videosunu kaydetmeye benzer. Gelişimi harika gösterir ama tahmin edeceğiniz gibi bir ömür sürebilir. En güçlü yöntem olan sırasal tasarım ise bu ikisini birleştiriyor. Adeta dev bir fotoğraf ve video arşivi oluşturarak resmin tamamını en net haliyle görmemizi sağlıyor. Peki, bu kadar çok veri toplandıktan sonra bunları nasıl anlamlandırıyoruz? İşte burada psikologların kullandığı farklı temel varsayımlar, yani dünya görüşleri devreye giriyor. Psikolojide üç temel bakış açısı var. Mekanistik görüş, bizi dış etkenlerle şekillenen pasif bir makineye benzetiyor. Organizmik görüş tam tersini iddia ediyor. Bizler içimizdeki potansiyelle aktif olarak büyüyen bir organizmayız. Diyalektik görüş ise en kapsayıcı olanı. Bizi genlerimizin, düşüncelerimizin ve toplumun birlikte bir harmoni oluşturduğu karmaşık bir orkestraya benzetiyor. Burada tek bir doğru cevap yok. Her biri bize insanı anlamak için farklı bir pencere açıyor. Aslında her şey gelip bu söze dayanıyor. Geçmişi bilmek, şimdiyi anlamamıza, şimdiyi anlamak da geleceği kestirmemize yardımcı olur. Kendi genetik mirasımızı, çevremizi ve bizi şekillendiren o tarihsel anları anladığımızda sadece bugünkü beni değil, yarın olabileceğimiz kişiyi de görmeye başlarız. Öyleyse şimdi sıra sizde. Tüm bunları düşünerek hayatınızın bu anında kendi hikayenizin hangi bölümünü yazdığınızı söyleyebilirsiniz ve belki de daha önemlisi, bir sonraki sayfada ne olacak?